Mete sen atıyorsun yanıcıyı.
Merhabalar Sefa. Galiba Sefa.
Ben vuruldum ya.
Hissettim.
Ay.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs> Sakin amık.
Kanka bugün aim'ime güvendim çıktım.
Ben hile böyle.
<laughs>
Ben de Mete vuramadım.
Bomba düştü.
Harika verdim. Ela.
Dark'taydı galiba sonuncu.
Biz oynayın üstüne o zaman.
Ya Taner bıçlayacaktım kanka.
Oh. Kanka pardon. Dayanamadım ya.
Dayanamadım. A P aldım.
yirmi bir.
Taner ne yapıyorsun amık?
Tutmayın oğlum beni ya.
Faydalı bak, baksa, buna baksana bir.
Salın ya.
Bir baksana.
Can pull me apart. Bana midi salın hemen. Bir pikleyeyim öleyim.
Nasıl beğendin mi?
Ananı sikeyim, pistolle vurdu.
Mid yok.
Double double.
Ben Famas oynayamıyorum gel buraya.
Güzel, benim skin'in aynısı işte.
Evet ama üzerine çıkartma, çıkartmalar nasıl yakışmış mı? Ha.
Yani.
Aldım buraya.
Oynayamıyor ya Famas'a.
Üstün o ne amık?
Ya FAMAS oynardım ya, sıkıntı yok.
Kanka sorgulamayın. Çok iyiliği açtım.
Üstün, üstün bak bu ne?
Vuruldum. Ayaktan vuruldum.
Yoruldum. <laughs> Yoruldum ne amına koyayım.
Gökten yedim. Ne?
Ya.
Sen ne yapıyorsun?
Kanka öldüm.
Ne amık?
Bir tane short geçti.
Millet birbirini sistem.